Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ramazan'a az kaldı. Bu videoyu Ramazan'a 2 gün var. Yarın akşam oruca kalkılacak. Belki oruçta yayınlarım, bilmiyorum ama şimdiden hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Ben bugün çok yemek yapmadım. Biraz işlerim vardı. Dolaplarımı falan düzelttim. Hep aynı başörtüler takıyorum. Başörtülerimi falan katladım. İş güç benim böyle arkadaşlar. Evet, ben şimdi yemek yapacağım. Ama bakın burada kuru fasulyem var biraz. Dünden kalma kuru fasulyem var. Bulgur pilavım var. En önemlisi de burada arkadaşlar. Bakın. Bakın burada kara lahana var. En sevdiğim yemek. Bakın. İçinde de bu seferkinde arkadaşlar böyle kemikli etle pişirdim. İlikli. Bakın. Çok güzel oluyor. Siz de eğer kara lahana yaparsanız arkadaşlar mutlaka kemikli et koyun içine. O kadar güzel oluyor ki kuru fasulye içinde mısır yarması, havuç, bir de kemikli etim var arkadaşlar içinde. Dün pişirdim bunu. Dün çekim yapmadım pişirirken. Yemeklerin yanına ilave patates kızartacağım arkadaşlar. Salatamı yaptım. Salatanın sosunu koyacağım. Benim bugünkü yemeklerim böyle şey yani. Hazır gibi bir şey. Akşamüstü de patatesi kızartacağım. Limon suyunu sıktım. Şimdi ben limon suyu şeyin salatanın sosunu yapıyorum. Şöyle içine sızma yağı. Yani şey ayçiçek yağı falan biz kokuyor. Ben yiyemiyorum yani salatada. Şöyle salatamın sosunu koyuyorum. Bu yemeklerin yanına bu salata olmaz diyeceksiniz. Pilavla kuru fasulyeyle yenir. Zaten kara lahanayı herkes yemiyor arkadaşlar. Annemle ben yiyorum. Kayınvalidemle. Eşim falan şey yemiyor. Kara lahana kızım yemiyor. Babam yemiyor. Şöyle salatanın. Aşağısının menüsü de var. Ben her gün iki menü yaptığım için arkadaşlar. Aşağıda da şey var. Karnıyarık yaptım dün. Karnıyarık. Onun yanına salata olacak. Biraz da buraya bırakırım. En son tuzunu koyacağım tabii ki. Her zamanki gibi şöyle salatam. Yeşil salata, soğan, domates, kıvırcık. Patatesi de aslında yemeklerim yeter de herkes yemiyor diye patates kızartacağım biraz. Böyle arkadaşlar. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Ben koştur Allah koştur. Oradan oraya, oradan oraya. El işi yapıyorum. Biraz da örgülerim var arkadaşlar. Yelekler örüyorum bazen. Akşamları çok oturmuyorum ama şimdi Ramazan'da hiç oturamam. Migrenim olduğu için benim arkadaşlar erkenden yatmam lazım. Bir de ne yaptım bakın.
Bakın arkadaşlar. Bakın. Şu kekin güzelliğine bakın. Şahane kekim var. Bugün yaptım bunu da. Şimdi dedim videomu açayım. Yemek yapmayacağım ama olsun. İşte size menümü gösteriyorum. Daha iyi işte. Evet arkadaşlar. Bu pilav bunda ısınmaz. Dar tencere. Pilavımı buna çevireceğim şimdi. Şöyle. Ters yapayım. Dar tencerede ısınmaz. Sıkıntı olur. Bulgur pilavında şeyli arkadaşlar. Kuru soğan koyuyorum ben. Hep bulgur pilavına kuru soğanı kavuruyorum güzelce. Kuru soğanı. Dolapta yer az olsun diye böyle küçük tencereye aldım ama onda tabii ki ısınmıyor. Isıtmakta sıkıntı olduğu için şöyle pilavımı da çok güzel. Vallahi turşu eskiden öyleydi. Turşu, bulgur pilavı, ayran, mis gibi yemek. Aslında doyurucu. Salata ya da yanına yeşil bir salata çok güzel olur ama tabii ki artık biz yesek de evde herkes her şeyi yemediği zaman ister istemez alternatifleri üretmeye zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Pilavımı şöyle kaldırayım ben. Kenara koyayım. Kara lahanamı da bölerim. Bu çok. Dolabımı şimdi boşaltayım dedim hepsini. Bir şey yapayım şöyle. Hem de bir video açayım dedim. Kekim de şahane oldu arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. İnşallah akşam çayın yanına. Sağ içi kakaolu. Kesmedim. Daha birazcık ılık. Böyle içini tamamen şey yapsın diye. Üstünü de kapatmadım. Böyle kapağını da kapatıyorum normalde ama bu da şey yapınca böyle kapatıyorum, duruyor. Şimdi o yüzden onu bile kapatmadım. Kekim şahane oldu arkadaşlar. Siz de yapın, afiyetle yiyin arkadaşlar böyle bir kalıp kek. Bunu akşam artık çaydan sonra altı nasıl? Altında kakaolu olduğu görülüyor arkadaşlar, bakın. Bugün de kakaolu yaptım. Her gün değişik yapıyorum. Yani her gün derken her yaptığımda bazen kakaolu, bazen şeyli, cevizli, havuçlu. Ben sade çok kek sevmem ama yiyorlar evde. O yüzden kek de yaptım. Bir de böyle çocuklarla ıslak kek yaptık arkadaşlar. Bakın ortası delik. Karıştı birbirine ama şey olarak. Bu da ıslak kekimiz. Dilimledi hatta çocuklar. İçini çekiyor. Islak kekimiz de var. İsteyen ondan yesin, isteyen bundan yesin. Üstünü de bunun şimdi çocuklar süsler. Pasta süsü koyabilirler. Bilmiyorum, üstüne meyve koyabilirler. Daha onlar ne yapacakları belli olmaz.
O yüzden yemeklerim hazır. Ama yine de dedim bugün de video açayım ben. Böyle bir videom olsun istedim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ramazan geldi. Ramazana 5 kaldı. 5 bile yok. Bir yarın akşam kalkılacak işte. Bugün Perşembe. Yarın Cuma akşam sahura kalkılacak. Cumartesi Ramazan 1. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Herkese de bize de bereketiyle gelsin. Şöyle. Bakın arkadaşlar, küçük acı biberler var bunda. Kara lahanayla, kuru fasulyeyle. Bu çok güzel oluyor. Böyle büyük kaptan bunu alıyorum. Bundan da çıkartacağım. Bir de çayımı da koyayım ben. Bu arada çay da ısınsın artık, suyu da. Hemen ben çayı arkadaşlar oruçta da normalde de akşam çay içmiyorum. Uykumu kaçırıyor. Ama yapıp akşam yemeği sırasında çok güzel gidiyor. Sofrada çay içerim. Her zaman yapmam ama canım çektiği zaman. Şimdi çayı yapayım ben. Evet arkadaşlar, şöyle çay suyumu da koyuyorum. Daha var biraz şeye, yemeğe. O da kaynasın yavaş yavaş. Böyle arkadaşlar, benim hazırlıklarım. Akşam yemeği hazırlıklarım devam ediyor. Şunu hatta ben arkaya koyayım. Daha fasulyeyi de yemeğe yakın ısıtacağım. Pilavımı da bu burada ısınsın. Çayımızı demleyelim. Salatayı böleceğim. Salatalar bölünecek. Her iki yere de ayrı ayrı salatalar bölüyorum arkadaşlar. Böyle bir salata tabağı oraya, bir buraya. Aşağı inecek salata. İşte dediğim gibi menünün birisi patlıcan, pardon, karnıyarık pilav, salata, patates kızartması da veririm onlara isterlerse. Biri de gene patates kızartmam var. Kuru fasulye pilav. Bir de kara lahana. Böyle arkadaşlar, benim her gün böyle iki çeşit, iki menü olması lazım. Ama oruçta bu kadar olmuyor inanın. Oruçta mesela bir çorba. Tabii ki mutlaka her akşam yemeğinde çayım olacak. Şey oluyor, böyle atıştırmalıklar oluyor ya, iftariyelikler. Onlardan Daha çok yiyoruz. Pide oluyor. Ben pide hiç sevmem. Hiç de yemem. Belki evde pide yaparım Ramazan'da. Ramazan menüleri de gelecek inşallah arkadaşlar. Dediğim gibi bu belki Ramazan'da da yayınlanabilir. Büyük ihtimal öyle olacak. Yarına 2-3 videom daha var. Çok güzel videolar var arkadaşlar elimde. Hepsi gelecek. Bugünlük neyse ben videomu böyle kısa tutayım arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beni unutmayın. Ben sizi unutuyor muyum? Ramazan, bayram, gündüz, gece, cumartesi, pazar demiyorum. Her gün size video açıyorum, atıyorum. Hatta bu aralar dedim ki bir gün video atsam mı, atmasam mı? Siz bana yazın arkadaşlar. Her gün mü atayım? Bazen atmak istemiyorum. Diyorum biraz izlensin 2 gün bir videom. Böyle siz de bana yazabilirsiniz yorumlarda arkadaşlar. Her gün video atayım mı, atmayayım mı? O yüzden şimdilik videomu ben sonlandıracağım arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Takipte kalın. Beni unutmayın. Ben sizi unutmuyorum. Siz unutsanız ben unutmam. Bayramda da Ramazan'da da bütün videolar gelecek arkadaşlar. Biz gene yürüyüş yapacağız, spor yapacağız. O videolardan da videolar gelecek hep böyle arkadaşlarımla. Ama sadece işte şeyi yapamayacağız. Bu parkta yeme içme kahvaltı videolarımız gelmeyecek. 2 tane kahvaltı videom var elimde arkadaşlar. Belki önce onları yayınlarım. Belki sonra, bilmiyorum. Büyük ihtimal bundan önce yayınlarım. Ama şey desenize bayrama kadar böyle çok bir yeme içme etkinliği zaten olamaz. Hepimiz oruçlu olacağız. Bayramda da Hıdrellez'de de şahane videolar gelecek arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Takipte kalın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Buradan sesimin, çok zamandır selam göndermiyorum. Bütün beni takipçilerime kucak dolusu selamlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, takipte kalın.